Sadık dayı, Sezai bulunmuş. İyi. Getirin de sevelim biraz. Sevmişler zaten. Ölmüş. Sevmekten kim ölmez oğlum. Bizim Sezai sevgiden anlamıyordu. Biz de arkasından bir Yasin okuyalım. Siz de asayişi araştırın hiç o değilmiş gibi. Hadi. Peki dayı. Ah geldi hayvan. Ay yemekler nerede? Kapasınız oğlum şunu. Birader, ben aşık oldum ya. Anlamadım? Abiciğim... ...az önce... ...kızın teki bana sokağın ortasında... ...telefon numarasını verdi. Hadi ya. Vallahi. Vallahi. Çok iyi ya. Ay, çok iyi. Aferin lan. <laughs> Biz burada açlıktan geberiyoruz. Baba orada hastalıktan geberiyor. Bana diyorsun ki kız diyorsun. Karı diyorsun. Telefon diyorsun. Gök diyorsun. Aferin lan. Aferin Abdülbakir. Aferin, aferin lan. Göt falan demiyorum canım. Kardeşim hakikaten aferin. Ben şahsen takdir ediyorum. kız psikofizik merkezinde çalışıyormuş de. Ya benim her derdime deva ya. Ya ben çok sevdim aniden ya. Lan sen orada neyin hesabını kitabını yapıyorsun lan? Bu malı satmayı mı düşünüyorsun lan? Bırak satmayı bu malı evde bulundurmak bile sakat lan. Ya kardeşim hemen karar vermeyelim ya. Dedim mi mevzu bu? Ne bok yiyorsanız yiyin, ne bok yapıyorsanız yiyin. Beni karıştırmayın benden uzak durun. Elim ayağım iyice oynamaya başladı, ben yatarım. Yatarım ben. Tamam, yatalım. Sabah karar veririz. Hadi bakalım, herkes yatağına. Yine iki dakika idare etsene. Efendim. Ay, merhaba. Ee, Nalin Hanım'la mı görüşüyorum? Buyurun benim. Merhaba. Ben dün gece yolda karşılaştınız Tik bir çocuk. Rahatsız etmedin değil mi? Olur mu canım benim ne rahatsızlığı ya? İşte ben hastalarımla ilgileniyorum. Evet biraz yoğun. Ee, tabii ki buluşacağız yarın. Tabii tabii. Ee, ben o zaman adresi vereyim. Gül Sokak 22 Numara Levent. Kadir, hayatımda ilk defa bir kız arkadaşım olabilir. Allah lan? Allah. Allah çarpsın. Aferin lan. Ya. Yapma ama şunu işte ya. Yapma çok itici oluyorsun lan. Yapma bunu. Vazgeç şu oyundan. Nedir ya? Sen böyle ürküyorsun, kızı da ürkütüyorsun. Harbi ol, dürüst ol da şunu yapma ya. Oğlum masanın üstüne servet yatıyor lan. Hayatımızın kurtuluşu yatıyor lan. Yaptığınız muhabbete bak. E